Nurlu Hakikatler programında tekrardan beraberiz. 10. söz gene öldükten sonra dirilme, haşir hakikatında bu sefer Zeyl'in 4. parçasını beraber okuyup anlamaya çalışacağız. Burada Yasin-i Şerif'in sonlarında geçen Bismillahirrahmanirrahim. قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذ۪ي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ. Yani insan der. Bu Übey İbni Halef, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öldükten sonra dirilmeyle alakadar ayet-i kerimeler geldiğinde eline böyle bir eski bir kemik almış, çok çürümüş bir kemik. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem karşısında bir taraftan da kemiği böyle eritip tuz halinde getirip bu çürümüş kemikleri kim diriltecek diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sorduğu bu soru karşısında Cenab-ı Allah ayet-i kerimede kim o kemikleri ilk başta anne karnında bir damla sudan kim yarattıysa öldükten sonra da tekrardan o diriltecek diye Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem Übey İbni Halef'in o sorusuna cevap verdiriyor. Bize bu ayet-i kerimeyi Bediüzzaman Hazretleri bize çok güzel temsillerle aklımıza yakınlaştırarak birçok soruların da cevabını vermiş olacak. 10. sözün 9. hakikatında geçen bir temsil var ki, bir zat göz önünde yeniden büyük bir orduyu şekillendirdiği halde. Ordu biliyorsunuz en az 20 bin 30 bin kişiden meydana gelir. Biz görüyoruz ki bir komutan var, gözümüzün önünde yeniden yeni bir orduyu şekillendiriyor. Gayet kolaylıkla belki bir günde acemi askerlerden büyük bir orduyu şekillendirdiği halde sonra biri dese o komutan askerleri istirahate dağılmış olan bir taburu. Tabur ya 500 ya 1000 kişiden olur. Şimdi 30 bin kişilik bir orduyu yeniden şekillendiren bir komutan istirahate dağılmış olan usta askerlerinin bir de bir taburu 500 ve 1000 kişi gibi azıcık bir bölümünü bir taburu bir boru ile bir düdük ile toplar, tabur nizamı altına getirebilir. Bunu askerlik yapan herkes bilir. Eğitimden sonra istirahate dağılırdık. Bir düdük sesiyle herkes bir anda sıraya toplanır. Öğrenciler okulda da bilir. Herkes dağılmışken bir anda o tören zili çaldığında herkes sırasına toplanır. Şimdi biz desek ki yok inanmam, Nasıl toplanacak? Bu kadar asker dağılmışlar baksana, bunlar kim toplayacak, nasıl toplanacak desek aslında ne kadar divanece bir inkar, hakikate göz kapamak, hakikatin üzerine bir perde çekmek olduğunu anlarız. Bu temsili niye verdi acaba Bediüzzaman Hazretleri? Bir orduyu şekillendiren bir komutan dedi ve istirahatte dağılmış olan ordu da değil, bir taburu bir boru sesiyle toplar, nizam altına getirir dedi. Onun için çok kolaydır bu komutan için 500 kişiyi, 1000 kişiyi istirahate dağılmış olanları bir düdük sesiyle toplamak. Aynen bu misal gibi. Hiçlikten, yeniden. Şu anda dünyaya gelen bir bebek 7 milyar insanın hiçbirine benzemez. Ve Adem babamızdan beri gelen hiçbir insana da benzemez. Ve ahirete, ta kıyamete kadar gelecek olan da hiçbir insana da benzemez. Allah öyle muhteşem bir insan yaratmış ki o insanın benzeri yok. Ne parmak izi, ne sesinin frekansı, ne gözleri, ne onun huyu, karakteri kimse kimseye benzemez. Bu şunu gösteriyor sevgili seyirciler. Hani insanın aklına şöyle bir soru gelir. Ya bundan 300 yıl önce, 500 yıl önce adam ölmüş. Ne mezarı kalmış, ne mezar taşı, ne kemik, darmaduman gitmiş. Ya bu adam bir daha nereden dirilecek, nasıl dirilecek? İşte o yeni dünyaya gelen bebek. Madem bu dünyadaki hiçbir insana benzemiyor, bu şunu gerektiriyor. 7 milyar insanın bütün özellikleri ilminde olan Allah, o özelliklerden farklı bir şekilde o bebeği anne karnında yarattı. Aynen öyle de madem Adem babamızdan beri gelen hiçbir insan o bebek benzemeyecek, o 300 yıl önce, 500 yıl önce, 5000 yıl önce ölen o insanın da bütün özellikleri Allah'ımızın ilm ezelisinde var. Onlara benzemeden benzemeyecek bir şekilde o bebeği dünyaya getiriyor. Hatta kıyamete kadar da hiçbir insana benzetmemesi Rabbimizin sonsuz ilim, sonsuz kudret sahibi olduğunu gösteriyor. Görüyoruz ki Allah hiçten, yeniden, ordu misal, bütün hayvanat ve sair zihayatın. Şimdi hani 30 bin kişilik ordudan bir taburu istirahatte dağıldıktan sonra toplama misali verdi ya misalde. Cenab-ı Allah aslında atomlar ve hücreler ordusunu yaratmış. Bu atom ve hücreler ordusundan bir tabur hükmünde 500 bin kişi gibi anne karnında annemizin yediği elmayla, armutla, içtiği sütle, işte yediği patatesle oradaki hücreleri, ordunun içinden aldığı o tabur hücrelerini annemizin ağzıyla vücuduna giriyor. İşte Cenab-ı Allah o hücrelerden anne karnındaki o bebeği şekillendiriyor. Ordu yaratılmış, bütün hücreler ordusu, onların içinden bir tabur askeri anne karnına Cenab-ı Allah tekrardan onları şekillendiriyor, insan yaratıyor ve o tabur nizamı altına giren o insanlar dünyaya geliyor.
Dünyada 50 yıl, 60 yıl insanın kolu artık yerini biliyor, usta asker. Kafamız yerini biliyor, usta asker olmuşlar. Bacaklarımız yerini biliyorlar. 60 yıldır aynı vücutta çalışan askerler. Tabii ki askerde eğitimden sonra yorulan askerleri istirahate dağıtıyordu komutanımız bir boru sesiyle. Daha sonra 15 dakika sonra saat başında gene boru sesiyle onları tabur nizamı altına getiriyordu. Cenab-ı Allah 50 yıl, 60 yıl, 70 yıl bu dünya çilesini, meşakkatini, sıkıntısını çekmiş olan o insanları Azrail Aleyhisselam'ın eliyle istirahate yatırıyor. Kabir istirahatgahı, cennet bahçelerinden bir bahçe. Yıllardır özlediğimiz, daha önce bizden önce o cennet bahçesine gelmiş olan sevdiklerimize kavuşma yeri. Orada biraz istirahat ediyoruz. O vücudumuzdaki hücreler, zerreler dağılıyorlar. Aynı taburdaki askerlerin dağıldığı gibi bir boru sesiyle o askerler nasıl toplanıyorsa, İsrafil Aleyhisselam'ın suruyla insanlar tekrardan toplanacaklar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanın sırtındaki bir kemiğinden, bir çekirdeğinden bahsetmiş. Arapça ismi Acbu Zeneb. Ve tıpta omurga kemiğimizin en sonunda omurga kemiğinin 33. kemiğinin içindeki bir ilik DNA'mız çürümüyormuş, yaksak yanmıyor, preslesek bozulmuyormuş. Ve insanın bütün özellikleri o sırtımızdaki acbu zenebimizde tıp bunu buldu varmış. Nasıl koca bir ağacın, elma ağacının dalları ne kadar olacak, yaprakları ne kadar olacak, kaç tane meyve verecek, kökü ne kadar uzun olacak, kaç sene yaşayacak, Allah küçücük çekirdeğin içine yerleştirdiği gibi bir insanın da bütün özelliklerimizi sırtımızdaki o acb-ı zenebimizin içine yazmış. Ve nasıl biz elma çekirdeğini toprağa dikiyoruz? Oradan Cenab-ı Allah tekrardan bir elma ağacını ihsan ediyor. İnsanı da sırtındaki o hücresinden, o DNA'sından, kabir toprağından tekrardan dirilteceğini Rabbimiz bize söylüyor. Şimdi tabur misal cesedin içinde kemal-i intizamla, mükemmel bir mizan ile Allah her şeyi hikmetli yaratmış. Ellerimizin uzunlukları hikmetli. Biraz daha uzun olsa olmayacak, yerlere sürünür. Biraz daha kısa olsa kullanamayacağız, eksik olacak. Ne kadar uzunluk, ne kadar genişlik, ne kadar yuvarlak, ne kadar sivrilik, bunların her birisi mükemmel bir intizamla yaratan Rabbimiz, bu insanın bedenindeki o zerreleri ve duyguları. İnsan sadece etten, kemikten, kandan ibaret değil ki sevgili seyirciler. Sevmek dediğimiz duygumuz var. Korkmak dediğimiz duygumuz var. Hafızamız var, hayallerimiz var. Endişe etmek gibi duygularımız var. Bu duyguları da Cenab-ı Allah bu cesedin içine yerleştirmiş. Emri kün feyekün. Ol diyor Cenab-ı Allah, olan, böyle hikmetle yaratan, kaydedip yerleştiren ve her asırda, hatta her baharda yeryüzünde yüz binler ordu misal.
Bir tane değil, yüz binlerce. Çünkü kışın öldürülüp yazın diriltilen mahlukatın çeşit olarak sayısı 300 binmiş. Bunun 100 bin tanesi kışın yaşıyorlar. Fakat 400 bin çeşit bitki ve hayvanın 300 binini Cenab-ı Allah o karıncaları, o sinekleri, o yaprakları öldürüyor. Ve bunları baharda tekrardan diriltiyor. Ordu misal o hayat sahiplerinin çeşitlerini, taifelerini icat eden, her şeye gücü yeten o Zat-ı Kadir Alim. Tabur misal, bir cesedin nizamı altına girmekle birbiriyle tanışan zerrat-ı esasiyemiz, hücrelerimiz, eczai asliyelerimizi bir sayha ile kabrinde istirahata yatmış. Fakat sırtında çekirdeği var. Aynen askerlerin istirahata dağıldığı gibi Sur-i İsrafil'in borusuyla nasıl insan tekrardan toplanır? Aklım buna uymuyor. İstibad ile, inkar ile inkar edilir mi? Denilse bir insan ya ben aklım ermiyor dese aslında eblehçesine bir divaneliktir. Neden? O orduları yapan komutan, ordunun içinde bir tabur askeri eğitimden sonra istirahata dağıtan o komutan istirahata dağıttığı askerlerini bir boru sesiyle toplar. Bütün hücreleri, zerreleri yaratan, o orduları yaratan Allah, sonra bir insanın tabur misal vücudunda 50 yıl, 60 yıl çalışan o hücreleri, o eczai asliyesini sonra kabir istirahatine yatırdıktan hücrelerini dağıtıp sadece bir DNA'mız var ki onu Cenab-ı Allah hiçbir zaman bozulmuyor onlar. Onun üzerine aynen elma çekirdeğinin topraktan tekrardan ağacı yarattığı gibi bu insanı tekrardan yaratır. Hem KuranıKerim'de çok yerlerinde sık sık Cenab-ı Allah'ın ahirette harika fiillerini kalbe kabul ettirmek. Çünkü biz öleceğiz, tekrardan dirileceğiz. Bunu kalben herkesin mutmain olması lazım. Sonra aklı da kabul etmesi için okullarda hep bir hazırlık okulu olur ya. Üniversiteye gittiniz, İngilizce lazım, bir yıl hazırlık görüyorsunuz. İlkokuldan önce çocuklar anaokuluna gidiyorlar, kreşe gidiyor. Aslında bunların her biri bir hazırlık. Bu dünya da ahiretin hazırlık okulu hükmünde. Aynen bu dünyada bir hazırlık okulu hükmünde dünyadaki ahirette yapacağı o muhteşem fiillerini dünyada da benzerlerini zikreder yapar. İstikbali ve uhrevi olan o ilahi fiillerin öyle bir surette zikreder ki gözümüzle gördüğümüz çok nazire, nazire benzer demek. O çok benzerleriyle kanaatımız gelir. Burada gene Yasin-i Şerif'te geçen çok önemli bir ayeti kerimeden bahsedecek. Bu ayeti kerime bize önce Allah'ımızın varlığını, sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin onun peygamberi olduğunu, üçüncü olarak Kuranı Kerim'in Allah'ın kelamı, dördüncü olarak da öldükten sonra dirilmeyi 2 kere 2 4 eder katiyetinde ispat eden Yasin-i Şerif'teki şu ayet ki Bismillahirrahmanirrahim.
Evelem yeral insanu enna halaknahu min nutfetin fe izâ huve hasîmun mubîn. Ta surenin sonuna kadar Allah'ımız şunu söylüyor ki, evvela ilk yaratılmamızı nazara verir. Der ki, nutfeden alakaya, bir damla sudan kan pıhtısına, alakadan mudgaya. Bu mudga, birçok insanlar böyle bir çiğnem et gibi der ama tam bunun manası, hani bir kene yapışır bir yere, oradaki kanı eme eme büyür ya, beslenir ya. Cenab-ı Allah o kan pıhtısını öyle bir et parçasına çeviriyor ki anne karnında o et parçası anne rahminin tavanına yapışıyor ve oradan besleniyor, beslendikçe de büyüyor. Cenab-ı Allah 3 tane ayrı odacıkta bunları yapıyor. Ve o bir çiğnem et parçası olduktan sonra Rabbimiz düşürüyor, tüylerle üçüncü bir odacığa getiriyor ki burada kemikleri yaratıp üzerine organları elbise gibi giydiriyor. Bu 1400 yıl önce okuma yazması olmayan, röntgen, ultrason, teknoloji olmayan, çöl ortamında yaşayan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim 1400 yıl sonra bunca tıbbi teknolojiyle daha yeni bulduğumuz, yeni öğrendiğimiz anne karnındaki o karanlığı bize bahsediyor. O insanı kim yarattıysa Allah nasıl yarattığını Habibine Kur'an-ı Azimüşşan'ı ile bildirmiş ve anne karnında bizi yaratan Allah kabir karnında da tekrardan yaratacağını bize bunu misal olarak gösteriyor. Şimdi elimizde kağıt kalem var. Bir şiir yazdık. Ben o şiiri silsem size diyebilir miyim? Sen bir daha o şiiri yazamazsın. Bak ben sildim. Dersiniz ki tekrardan yazarım. Çünkü daha önce yazdım. Onu yazmakla bir daha yazacağının ispatı oluyor. Anne karnında bir bebeğin bir damla sudan yaratılması, kabirden de tekrardan yaratılacağının delili oluyor sevgili seyirciler. Demek ki Rabbimiz bir damla sudan kan pıhtısı, kan pıhtısından et parçası, et parçasından kemikleri yaratıp üzerine organları giydiriyor. Nasıl oluyor ki bunu dünyada yapan ahiretteki diriltilmenizi neden inkar ediyorsunuz diyor. O onun misli belki daha ehven, daha kolaydır. Bu insanı hiç yokken yapmak, başka mahlukata benzetmeden tek bir model olarak onu yapmak ne kadar büyük bir iş, ne kadar büyük bir kudret, ne kadar büyük bir şey. Bunu yapan Allah tekrardan o insanı dağıtıp vücudunu toplaması ise Rabbimiz onun bir mislini daha kolayını yapar. Hem Cenab-ı Hak insana karşı ettiği ihsanat-ı azime. Buradaki ihsan kelimesi çok önemli sevgili seyirciler. Azim bir ihsan, ihsan hediye demek. Rabbimiz Bize o kadar büyük hediyelerde bulunmuş ki. Mesela kış gününde ayakkabımız yazlık, biraz da eski, altı da delik. Soğukta üşüyoruz, içine de su alıyor, karnımız da ağrıyor. Bir arkadaşımız bunu fark etti. Dedi ki bu botları sana hediye aldım dese. İçi böyle tüylü, peluşlu, giysek o botları o kadar rahat ettik ki karnımızın ağrısı da geçti. Biz o botları her giydiğimizde onu hediye eden arkadaşımızı hatırlarız. Hatta birilerine de söyleriz, biliyor musun? Bak bu botu bize filanca arkadaşım aldı. Sevgili seyirciler, o bot mu değerli, ayaklarımız mı değerli? Gözlük mü değerli, gözlerimiz mi değerli? İşitme cihazı mı değerli, kulaklarımız mı değerli? İki gözlerimizi kapalı çarşının bütün altınlarını verselerdi verir miydik? Biz parayla mı aldık? Sadece şu dilimizi deselerdi ki kökünden kesip alacağız. Ki tartıya koysak Allah alem 50 gram mı gelir, 100 gram mı gelir? Deselerdi ki ya dilini kökten kesip alacağız. Ne istiyorsun dünyada vereceğiz. Hangi birimiz verirdik sevgili seyirciler? İşte bunların vücudumuzun her bir zerresine kadar Allah'ın bize birer ihsanı, hediyesi. Bir ayakkabıyı bize vereni biz hatırlıyorsak, teşekkür ediyorsak, ayaklarımızı bize veren, bütün vücudumuzu veren Allah, işte bu ihsanat-ı azime şu ayette bize beyan ediyor ki, اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمْ مِنَ الشَّجَرِ الْأَخْتَرِ نَارًا kelimesiyle işaret edip der. Bize böyle nimet eden bir Allah, bizi başıboş bırakmaz ki kabre girip kalkmamak üzere yatalım. Evladınız var. 12 yıl lise okuttunuz, 6 yıl tıp okuttunuz, 18 yıl. 2 yılda işte uzmanlığı da hazırdı, 20 yıl. 20 yıl sonra aldığı diplomasını yırtıp çöpe atar mısınız sevgili seyirciler? Bu kadar himmet ettiğiniz, yemeyip yedirdiğiniz, içmeyip içirdiğiniz, 20 yıl boyunca himmet ettiğiniz o evladınızın neticesi olan o tıp diplomasını yırtıp atar mısınız? Doğduğumuzdan beri bize nefes aldıran, görelim diye göz veren, işitelim diye kulak veren, bizim için güneşi yandıran, tane tane yağmuru yağdıran, kara topraktan bunca nimetleri ihsan eden Allah, bize bu kadar nimetleri hediye eden Allah, bizi başıboş bırakmaz ki kabre girip kalkmamak üzere yatalım. Bir lokantada bir çorba isek 3 lira adam bize hesap koyuyor önümüze. Bir çorbanın 3 lira hesabı varsa, o parayı vermeden adam bizi dışarı çıkartmıyorsa, bize göz gibi, dil gibi, kalp gibi, insanlık gibi, iman gibi, ubudiyet gibi, cennet gibi bir nimeti ihsan eden Allah bizi başıboş bırakmaz ki kabre girip kalkmamak üzere yatalım.
Bu ayet-i kerimenin bir alt manasında remzi deniyor ona. Ölmüş ağaçların dirilip yeşillenmesini görüyorsunuz. Kışın ağaçlar ölüyorlar. Bu ölmüş ağaçların baharda yeşilip dirilmesini görüyoruz. Peki odun gibi kemiklerin hayat bulmasını kıyas edemeyip neden akıldan uzak görüyorsunuz diyor Cenab-ı Allah. Ağaçlar iskelet gibi ayakta duruyorlar. Hiçbir hayat emaresi yok. Suları dahi çekilmiş. Kuru bir tahta parçası. Buna Cenab-ı Allah ruhu hükmünde olan suyunu verip tekrardan çiçekle, meyveyle, yaprakla onu dirilten Allah. İnsanın kemikleri de ayakta değil de kabirde yatıyorlar. Ve işte evet vücudundaki eti, kanı ne varsa dökülüyor. Aynen diyor ağaca su hükmünde olan ruhunu vermekle canlandırıyor. Cenab-ı Allah da kabirde ruhunu tekrardan o insanın cesedine gönderip cesedini inşa edip hayatlandıracağını, neden onu onunla kıyas edemiyorsunuz diyor Cenab-ı Allah. Basit bir hayat mertebesi olan ağaçları dirilten Allah, onların hayatını çekirdeklerle devam ettiren Allah, bu yarattığı en büyük mahluku olan, en güzel ikram ettiği, en güzel beslediği, en güzel renkleri gördürdüğü, en güzel kokuları, en güzel yataklarda, en güzel nimetleri yedirdiği bu insanı Cenab-ı Allah 60 yıl sonra bunca nimetleri hediye eden Allah başıboş bırakmaz ki kabre girip kalkmamak üzere yatalım. Ölmüş ağaçların dirilip yeşillenmesini görüyorsunuz. Odun gibi kemiklerin hayat bulmasını neden kıyas edemiyorsunuz diye Allah. Hem semavat ve arzı halk eden, yer yaratılmış, sema da yaratılmış. Şimdi sevgili seyirciler, bu bardak, bu bir porselen. Şimdi bu bardak kendisini gösterdiği gibi aslında ustasını, fabrikasını kendini bir porselen ifade ediyor. Fakat fabrikasını işte 1000 metrekaredir, yüksekliği şu kadardır. Burada işte şöyle toprak pişirilen ocakları vardır, fırınları vardır. Orada çalışan şöyle insanlar vardır. İnsanın gözü vardır, kalbi vardır, aklı vardır, duyguları vardır. Kendisini bir porselen kadar anlatırken fabrikasını, fabrikasının sahibini, o fabrikada çalışan insanları, ustaları belki kitaplarca anlatır. Öyle de sevgili seyirciler, şu semavat yaratılmış, şu arz yaratılmış, var. Kendisini dünya ve sema kadar anlattığı gibi semavatın ve yerin yaratıcısı olan Allah'ı kitaplar dolusu anlatıyor. Madem yer gök yaratılmış, bu yeri göğü yaratan Allah, semavat ve arzın meyvesi olan insanın hayatından ve ölümünden aciz kalır mı?
Bir bahçeniz vardı. O bahçeyi en güzel fidelerle, meyve fidanlarıyla diktiniz. Envai çeşit cevizden nara kadar meyveler verdi ve siz tam mahsul alacaksınız. O kadar uğraştınız 5 yıl, 10 yıl belki o ağaçları, aman yabani bir hayvan gelmesin, aman etrafındaki taşları temizleyeyim, aman başkaları dalını kırmasın diye gözümüz gibi baktık o bahçeye. Tam mahsul alacağımız zaman ya ben nasıl bu meyveleri kopartayım, koparamam, ben yapamam demeyiz. O kadar himmet eden oraya bir merdiven koyup da o meyveleri kopartır. Bu yeri göğü yaratan Allah bir ağaç gibi. Bu ağacın meyvesi olan insan için yaratmış. Bu insanı yaratan Allah onun hayatından ve ölümünden aciz kalır mı? Koca ağacı idare eden o ağacın meyvesine ehemmiyet vermeyip başkasına mal eder mi? Bir araba aldınız, ruhsatı sizin üzerine, anahtarı sizin üzerine. Sonra siz o anahtarı, o ruhsatı gidip başkasına verir misiniz? Bir ev aldınız, anahtarın tapusunu gidip başkasına verir misiniz? Başkasına mal eder misiniz? O kadar uğraşmışsınız. Cenab-ı Allah yeri göğü şu insanın hayatı için devam ettiriyor. Hayatının devamı için Cenab-ı Allah yeri göğü yaratmış, bütün mahlukatı yaratmış. Bu yeri göğü yaratan Allah bu insanın hayatından ve ölümünden aciz kalır mı? Ve bu insanı gidip başkasını mal eder mi? Toprağa atıp yok eder mi? Bütün ağacın neticesini terk etmekle, bütün eczasıyla hikmetle yoğrulmuş o yaratılış ağacını abes ve beyhude boşu boşuna yapar mı zannedersiniz? Sevgili seyirciler, eğer biz o tıp okuttuğumuz çocuğumuzun tıp diplomasını aldığı gün yırtıp atarsak 20 yılı boşa atmış oluruz. Dükkan açtınız, en güzel şekilde dekorasyon yaptınız. Bugün açılış yapılacak. Siz açılış yaptıktan sonra o dükkana benzin atıp yakarsanız boşu boşuna olmaz mı? Yeri göğü yaratsın Allah. Şu insana dil versin, göz versin, ayak versin. Karnı doysun diye envai çeşit nimetleri yaratsın. Gözü görsün diye envai çeşit renkleri yaratsın. Burnu koklasın diye bu kadar güzel kokuları ihsan etsin. Dili tatlansın diye sayamayacağımız çeşitte tadı yaratsın Allah. Sonra bu insanı toprağa atmakla bütün yarattıklarını boş etsin, beyhude yapsın. Haşa ve kella. Der, haşirde sizi ihya edecek zat. Haşir öldükten sonra dirilme. Bizi tekrardan diriltecek olan Allah öyle bir Allah'tır ki bütün kainat ona emir dinleyen asker gibidir. Yediğimiz bir havucu, içinde fosfor atomu var. Vücudumuzda öyle yerlerde aslında gidebilir ki enva çeşit, o fosfor atomu Allah'ın emrini dinliyor, geliyor, göze geçiyor.
İçtiğimiz sütteki kalsiyum atomu da o kadar yerlere gidebilirken geliyor, kemiğe oturuyor. Gökteki güneş sabah saat 5'i 39 geçe doğacaksın diyor. Milyonlarca yıldır bir dakika dahi şaşmıyor. Yağmura tane tane yağacaksın, birbirlerine çarpmayacaksın. Emir dinliyor. Çünkü birbirine çarpsa şelale gibi iner, ne ev kalır ne bark kalır. Ağacı kökünden kaldıran o rüzgar iki tane yağmur damlasını birbirlerine çarptıramıyor. İki tane kar tanesini birbirine çarptıramıyor. Çünkü emir dinleyen birer nefer hükmündedir. Allah öyle bir kumandan akdes ki, öyle bir kainatın hakimi ki, onun emri karşısında zerreden güneşlere kadar her şey emirber nefer hükmündedir. Ve Rabbimizin ol emrine karşı mükemmel bir inkiyat ile boyun bükmekle serfure eder. Rabbimiz için bir baharı yaratmak bir çiçek kadar ona kolay gelir. Bütün hayvanları icat etmek bir sinek icadı kadar kudretine, gücüne kolay gelir bir Allah'tır. Öyle bir Allah'a karşı men yuhyil izam, nasıl bir daha beni tekrardan dirilteceksin deyip o kudrete karşı taciz ile, acizlik ile meydan okunmaz sevgili seyirciler. Yeri göğü yaratan, emri karşısında kimse emrin dışında duramayan ve bütün kainat ağacını meyvesi olan insan için besleyen, bu kainatı elinde tutan ve ol dediğinde her şey vücuda gelen, gökteki yıldızlar, güneşler onun emrinin dışına çıkamayan böyle bir Kadir-i Zülcelal'e karşı kim beni kabirden bir daha kaldıracak diye onun kudretine karşı acizlikle böyle meydan okunmaz sevgili seyirciler. Demek ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin karşısına geçip Ubey İbni Halef eline aldığı bir parça kemikle bu çürümüş kemikleri kim diriltecek diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Allah da cevap verdiriyor. Kim onları anne karnında bir damla sudan yarattıysa tekrardan o diriltecek. Bunu bir misalle orduları yaratan, orduları yapan bir komutan, ordunun içinde bir tabur asker istirahate dağılmış. O bir tabur askeri, 1000 kişilik askeri bir düdük sesiyle nasıl sıraya sokarsa komutanımız, onun için hiç zorluk yoksa, şu bütün bitkileri, hayvanları, hücreleri yaratan Allah, o bitki ve hayvanların içinden bir tabur hükmünde olan insanı anne karnında yaratan Rabbimiz, 50 yıl 60 yıl bu insanın hayatı için onu besleyen Rabbimiz, sonra kabirde istirahate dağılmış olan hücreleri Sur-i İsrafil'in borusuyla toplar, gayet kolaylıkla aynen emir dinleyen askerler gibi hücrelerde toplanırlar. Ve Kur'an-ı Azimüşşan Ahiretteki Cenab-ı Allah'ın o muhteşem fiillerini, muhteşem harika yapacağı işlerini hem kalben hem de aklan ikna olalım, mukni olalım diye dünyevi benzerleriyle, nazireleriyle Cenab-ı Allah önümüze koyuyor. İşte Yasin-i Şerif'te geçen bir damla suyu, kan pırtısı, kan pırtısından et parçası, et parçasından da Cenab-ı Allah kemikleri yaratıp üzerine o eti gömlek gibi giydirdiğini ayet-i kerimede beyan ediyor. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 1400 yıl önce hiçbir teknoloji yokken, okuma yazma yokken, böyle bir bilgi yokken bunu söylemesi ve biz 1400 yıl sonra teknoloji, tıbbi teknoloji gelişmesiyle bunu öğrenmemizle anlıyoruz ki bu insanı kim yarattıysa Allah nasıl yarattığını peygamberine Kur'an-ı Azimüşşan'ıyla bildirmiş ve bu hadiseyi anne karnında bir bebeği nasıl yarattıysa kabir karnında da insanları ahiret için tekrardan dünyaya getireceğini önümüze misaller getirdi. Ve sonra bize bunca nimetleri hediye eden, ihsan eden Allah bizi başıboş bırakmaz ki kabre girip kalkmamak üzere yatalım. Evlatlarımızı okutuyoruz, diplomalarını aldıklarında onları yırtıp atmayız. Onları atmak çünkü bütün çalışmaları boşa attığı gibi şu insan da eğer ölümden sonra yokluğa giderse bu insanın yapılan bütün masrafların hepsi boşa gider. Güneşlerin yandırılması, yağmurun yağdırılması, kara topraktan envai çeşit nimetlerin çıkarılması, insandaki duygular, latifeler, sevgiler, birliktelikler, o ebediyeti istemeler, bütün kabiliyetler, beş dil bilmesi, böyle başkan olması, ne bilirse bilsin, öldüğü zaman eğer yokluğa gidecekse hepsi boşuna gider. Biz bir arabamızı o kadar masraf edip aldıktan sonra uçuruma atmıyorsak, atmazsak, evimizi o kadar güzel yaptıktan sonra yakmazsak, Allah da yarattığı, beslediği, ona ebedi cenneti vaat ettiği bu insanı ölüm ile yokluğa atmaz. Ebedi bir cennetin kapısı olarak kabrin kapısı açılacak. Dünya zindandan cennet bahçelerine geçmiş olacağız. Cenab-ı Allah hepimize onun rızasına muvafık bir kul olmayı, Habibine ümmet, Kur'an'a talebe olmayı ve bu güzel nurlu hakikatlardan Kur'an'ın böyle tefsiri olan Risale-i Nur'ları ömrümüzün sonuna kadar okumayı, anlamayı, dinlemeyi hepimize ihsan eylesin. Nurlu Hakikatler programına hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz efendim.